Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar. Efendim Şubat 2025 yayınına hoş geldiniz. Hadi klasik hatırlatmamla başlayayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen boğaysanız o zaman tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen boğalar, 18 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür Kova burcunda olacak. Yani sizin haritanızın tepe noktasında 10. evinizde olacak ve bu arada Merkür'ün de Kova'da yüceldiğini hatırlatmak isterim. Dolayısıyla hem Güneş hem Merkür'ün 18'ine kadar 10. evinizde olması şahane bir durum. Neden? Çünkü kariyerde sizi parlatacak. Zaten 18'ine kadar kariyerde bir dikkat çekme durumunuz var. Kariyer konuları, kariyer gündemleri, odağınız kariyerinizde, birçoğunuzun üstlerle ilişkileri dikkat çekiyor. Kariyerden gelebilecek haberler, gelişmeler, yoğun bir dönem. Tamamen odağınız burada. Tabii ki o güneşin etkisiyle kariyerinizde parlıyorsunuz. Genel olarak da parladığınız bir ay, onu da söyleyebilirim. Hani gündemsiniz. Gündem sizsiniz. Evet, iş anlaşmaları, iş fırsatları olabilir, iş görüşmeleri olabilir, imzalar olabilir. Tabii ki 10. ev toplumsal statü evi aynı zamanda. Aileyle ortak planlar, aileden gelebilecek haberler, belki bazılarınızda söz, nişan, kına, evlilik vesaire gibi gündemler. Bunlar son derece dikkat çekici olabilir. Gelelim efendim 12 Şubat'taki dolunayımıza. 12 Şubat'ta 24 derece Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sefer de dolunay haritanızın dip noktasında, 4. evinizde, aile ev yuva hanenizde, yaşam alanınızı anlatan bir alanda. Demek ki dolunayın ışığı ayın 12'si civarları böyle bir 4. ev konularını aydınlatıyor, ön plana çıkarıyor olacak. Dolayısıyla ailevi konularda ya da yaşam alanınızı, evinizi, yuvanızı ilgilendiren konularda bir haber gelecek. Bir şeyler netleşecek. Bu dolunay zamanı ailevi bir konu netleşir. Hani belki ailede sürüncemeli bir konu var. Bu netleşir. Beklenmedik bir haber aile içinde gündem olabilir. Bir haber gelebilir. Tabii ki belki evinizle ilgili bir karar, taşınma isteği, mülk konuları, hani bunlarla ilgili de bir takım gündemler olabilir açıkçası.
Yani güzel aslında. Bakın Güneş Merkür haritanızın tepe noktasında, Dolunay 4. evde. Sanki Şubat ayı sizler için biraz hareketli bir ay. Önemli bir takım gelişmelerin olabileceği bir ay. Evet, o kısacık Şubat'a bak sen. Peki 18 Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna giriyor. 11. evinize giriyor. Ve yine kendisine Merkür eşlik ediyor. Demek ki 18 itibariyle Güneş'in 11. evinize geçişiyle beraber kariyerinize dair hem de yaşama dair umutlarınız, hedefleriniz tazeleniyor efendim. Evet, güzel bir geçiş. Evet, bir kere yine yaşamınız için yeni planlar, yeni hayat amaçları, yeni hayat hedefleri, bir heyecanlanma, ümitlenme, geleceğe dair planlar yapma. Bu anlamda gayet keyifli bir geçiş. Sonuçta orası hayaller ve hedefler evi. Ha tabii ki kariyerin getirileri evi. Demek ki yoğun bir kariyer ayı sevgili yükselen boğalar. Gayet iş çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz. İş görüşmelerine gidebilirsiniz. Sunumlar yapabilirsiniz. Hani kariyerde kendinizi ifade edebilirsiniz. Bu anlamda gayet güzel bir geçiş olabilir. Tabii ki sosyalleşme anlamında da güzel. Hani ne bileyim böyle bir arkadaşlarla bir araya gelmeler, sosyal çevrelerde kendini göstermeler bu anlamda da keyifli olabilir. Ayrıca eğer yok böyle partiymiş, dernekmiş, vakıfmış, meclismiş böyle işleriniz de varsa hani bu anlamda da güzel bir destek olacaktır benden size söylemesi. Evet, gelelim efendim Mars'a. Malumunuz Mars 7 Aralık 2024'ten beri, geçen seneden beri retro pozisyonda. Önce Aslan'da geriledi, 4. evinizde. Ocak ayında 3. evinizde Yengeç'te gerilemeye devam etti. Bu ayda Şubat ayında da yine 3. evinizde Yengeç'te gerilemeye devam ediyor. Ne zamana kadar? 24 Şubat'a kadar. 24 Şubat'ta Mars Retrosu bitiyor. Evet, şimdi 3. evinizde bir Mars Retrosu olduğuna göre bu ne demek? Şimdi bakın 3. evin evet konuları çok geniş. Ama her şeyden önce 3. ev zihnimiz, düşüncelerimiz, iletişimimiz ve orada bir Mars Retrosu olduğuna göre sevgili yükselen boğalar, sevgili o dingin, huzurlu yükselen boğalar, hayırdır? Bu ay bir atarlısınız, farkında mısınız? Tonunuzda bir atar var, bir gerilim var. Her an gerilmeye müsait gibi duruyorsunuz. Bakın iletişiminiz böyle algılanabilir. Çok dikkat edin. Mesela normal bir şey dersiniz. Aa niye öyle dedin derler. Hayır, ne dedim ki dersiniz. İşte o Mars retro etkisi 3. evinizdeki. Zihniniz susmaz ha.
Sürekli faaldir. İnşallah uykusuzluk falan çekmezsiniz. Çünkü hakikaten hani çok karar değiştirebilir, sürekli plan yapabilir, zihin çok faal olabilir. Tabii ki bazı öfke patlamaları getirebilir, gereksiz çıkışlar getirebilir. Ayrıca üçüncü ev, kardeşler, yakın akrabalarımız, yakın çevremiz, muhitimiz, arkadaşlarımız. Onlarla bir gerilmeye müsaitsiniz. Ya da belki kardeşlerinizin, akrabalarınızın, arkadaşlarının hayatında bir takım sorunlar var. Orada hem kendi aranızda bir takım gerilimler olabilir, hem onların bir takım problemleriyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Üçüncü ev ticari hayat. Böyle bir ticaretiniz varsa ticari alanda bir problem var demektir. Ne gibi? Ticari muhataplarınıza gerilebilirsiniz. Ticari hacminizde bir düşüş olabilir, bir yavaşlama olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Hoş. Ay boyu Güneş'in ve Merkür'ün kariyerinize desteği güzel. Belki de bu bir denge sağlar. Şimdi şöyle, eğitimler için hiç iyi bir zaman değil. Sınavlarda dikkat etmek gerekiyor. Bakın böyle hani bu dönemde yeni bir eğitime falan başlamayın. Onu söyleyeyim size. Böyle bir seyahat gündeminiz olursa orada da dikkat edin. Yani seyahatlerde türlü aksaklıklar olabilir. İşte rezervasyonlarınızı kontrol edin. Ne bileyim bagajınızı falan takip edin. Yanlış rezervasyon yaptırmayın. Gittiğiniz yerlerde kapkaça uğramayın. Hani biraz orada risklidir. Bu arada evet, üçüncü ev hırsızlıklar evi. Böyle bu ay böyle bir şeyinizi kaybedebilirsiniz. Dikkat edin, herkese güvenmeyin. Ve tabii ki aracımızı anlatıyor. Bakın kazalara çok açık olduğunuz bir dönem. Ayrıca yok araç alacağım, yok araç satacağım, hiç zaman değil. Tartı var, terazi var, her şeyin bir vakti var. Şimdi değil efendim, onu söyleyeyim. Bu planlarınızı daha sonra 26 Şubat'tan sonrasına bırakın. Evet sevgili yükselen boğalar, şimdi Mars Retrosu ile ilgili tabii ki çok daha fazla konu ve gündem var. Bir kere genel etkileri var, onu bu yayının sonuna ekleyeceğim. 2025 genel öngörüleri hala izlemediyseniz o videoyu da bu yayının sonuna ekleyeceğim ve bonus. Yönetici gezegeniniz Venüs, malumunuz Mart ayı itibariyle retrosuna başlıyor. Nisan'ın ikinci yarısına kadar işte Koç'ta ve Balık'ta gerileyecek. Tabii ki bununla ilgili detaylı bir videoyu da 1-2 hafta içerisinde sizler için çekip buraya ekleyeceğim efendim. O zaman tekrar orada görüşürüz. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En derin sevgi ve saygılarımla.